Merhaba, ben Fatih Akyol. Eğitim koçu, tercih danışmanlığı yapıyorum. Bugün sportif çıktım, kusura bakmayın. Biraz hava soğuk, İstanbul'da havalar soğudu. Ofisimdeyim. Çıkarken bu videoyu çekiyorum akşam saatlerinde. Bugün 8 Ekim. Dün bir video paylaşmıştım 5 dakikalık. YouTube'da Eğitimpark kanalımda paylaştım. Instagram'da da Eğitimpark sayfamda paylaştım. 2 tane K ile bitiyor. Evet, eğitim koçluğu için hala kontenjanım var. Çünkü bıraktığım oluyor, bırakan oluyor. Şu an 3-4 kişilik kontenjanım var. Ek tercih danışmanlığı yapıyorum. Şartları aşağıda zaten yazmışım. Onu okuyabilirsiniz. Evet, şimdi dün bir video paylaştım. Bayağı bir tepki, bayağı bir dönüt geldi video ile alakalı. O videoya tekrar değinmeyeceğim. Yani o yapılan haksızlığa ben zaten bunu değindim. O videoyu izlemediyseniz 7 Ekim'de paylaştığım videoyu ek tercih ile alakalı izleyin lütfen. İşte bu videoyu niye çektim? Çünkü çok sorusu geliyor. Çok soru geliyor. Hocam benim şeyim bu. Benim tercih yapabilir miyim? Hocam işte baraj düşecek mi? Hocam puanlar düşürülecek mi? Bakın öncelikle yerleştirme puanı sonuç belgesinde sağ tarafta yerleştirme kısmında iki türlüdür. Bir, yerleştirme yazar. İki, ek puan yerleştirme yazar. Şimdi ek puan yerleştirmeden ne anlıyorsunuz? Ek puan yerleştirme meslek lisesi mezunusundur. Örneğin İmam Hatip mezunusun. İmam Hatip mezunusun. Sen 2 yıllık ilahiyat seçebilirsin. Oradan ek puanlıdaki yerleştirme puanına göre seçebilirsin. Sen kalkıp sağlık seçemezsin. Vergi muhasebe seçemezsin örneğin. Niye? Sen yani şöyle seçersin ama normal yerleştirme puanına göre TYT puanına göre seçebilirsin. Ek puanlı TYT yerleştirme puanına göre sağlık tercih veremezsin. Ona göre tercih edemezsin. Anlaştık? Böyle bir şey yok. Yani oradaki meslek lisesi mezunu, mesela sağlık meslek mezunu arkadaş hemşire yardımcılığı örneğin sallıyorum işte. O arkadaş sağlıkla ilgili 2 yıllık ek puanındaki yerleştirme puanına göre tercih verecek. Bitti. Yani hangi meslek lisesi mezunuysan, makine mezunuysan makine işi yapabiliyorsun. Elektrik mezunu, elektrikle ilgili 2 yıllıkla ek puandaki yazanla tercih vereceksin. Yani durum bu. Yerleştirme puanı kısmındaki ek puanlı, ek puansız muhabbeti budur. Tamam. Şimdi bunun dışında yerleştirme puanı kısmında TYT ya da AYT fark etmez. Puanın çıktıysa, puanın düşük bile olsa sen tercih verebiliyorsun. Bitti. Sonuçta puan çıkmış. Düşük çıkmış olsun ama burada puanın var.
İşte hocam bana bölüm mü kalacak? Kalacak. Sen şimdi tabii ki kalacak. Niye? Çünkü barajı geçemeyen çok kişi olduğu için şimdi düşük sıralamalarla kapatan bölümlerin çoğu açıkta kaldı. Çoğu boş kontenjan verdi. Özellerde de boş kontenjan var. Devlette de belli bölümlerde boş kontenjan var. Sen de ona göre tercih vereceksin. Tamam. Bir de hocam benim puanım 139. Senin 139.99 olsa sen tercih veremezsin. 169 AYT'de 169.999 olsa tercih veremezsin. Tamam, veremezsin. Maalesef veremezsin. Artı hocam tamam puanlar düşürecekmiş. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Düşmeyecek. Bakın baz alacağınız nokta şu olmalı. Birinci ek yerleştirmede açıklanan tercih kılavuzu da olan puanlar, tamam puanlar sizin referans noktanız. Siz bunları dikkate alacaksınız. Tamam. Puanlı puansız. Bunu 10 saat açıklamayın. Yani puansız zaten kontenjan hiç dolmamış. Yani 50 kişilik kontenjanı var ama 49 kişi tercih etmiş. Burası puansızdır. Yani burayı puanı olan herkes tercih verebilir demektir. Bitti. Ama orada bir tamam puan gözüküyorsa tercih kılavuzunda senin puanın o puanın altındaysa tercih veremezsin. Bitti. Üstünde olmak zorundasın. Ve şimdiye kadar açıklanan hiçbir veriyi dikkate almayın şu anda. İkinci ek yerleştirme için tercih kılavuzu yayınlanacak. O tercih kılavuzunu dikkate alacaksınız. Ben şu anda beni bekleyen ek tercih danışmanlığı alan şu an bir sürü öğrenci beni bekliyor. Ben de kılavuzu bekliyorum. Kılavuz yayınlanınca ben o kılavuzu kendime göre düzenleyeceğim ve sırasıyla öğrencilerime tercih danışmanlığı yapacağım. Siz de o kılavuzu bekleyeceksiniz. Tamam. Bu şekilde herkese başarılar.